Hepinize merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde 9. sınıf coğrafya, doğa ve insan konusunu işledik. Ama üzerine soru çözmemiştik. Bu derste o konuyla alakalı soru çözdükten sonra coğrafya bilimine yarar sağlamış bilim insanlarını da işleyeceğiz ve dersimizi sonlandıracağız. Birinci sorumuza bakalım. Ne demiş bana? Bu özellikler coğrafyanın aşağıdaki hangi alt dalı ile daha fazla ilgilidir demiş. Bu alt dalları birinci dersimizde gördük. Türkiye'de genel olarak batıdan doğuya doğru gidildikçe tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi uzamaktadır. Arkadaşlar bu güneşle alakalı bir durum. Tamam mı? Güneşle alakalı, sıcaklıkla alakalı durumlarda biz klimatoloji yani iklim bilimiyle alakalıdır diyeceğiz. Peki ikinciye bakalım. Yazın en sıcaklar Güneydoğu Anadolu bölgesinde ölçülmektedir. Bakın burada da ne diyor? Sıcaklar. Yani ben yine diyebilirim ki bu benim klimatoloji alanımla ilgili. Akdeniz kıyılarında deniz turizmi Marmara Deniz kıyılarından daha uzun sürmektedir. Neden? Çünkü yine aslında güneşle alakalı bir durum var gibi. Ayrıca da turizm coğrafyası var şıklarda. Deniz, kum, güneş turizmi. Bundan var, bundan var. Ama yine de daha fazla ilgili olanı soracak bana. Torosların güney yamaçlarında yerleşmeler kuzey yamaçlarından daha yoğundur. Neden biliyor musunuz? Çünkü insanlar sıcak yamacı tercih ederler. Orada biyoçeşitlilik de daha fazladır. Bu sebepten ötürü yine sıcaklıkla alakalı aslında burada biraz değinmiş olsa da diğerlerine en fazla klimatolojiden bahsedilmiştir. O yüzden cevabımız klimatoloji olacak. İlerleyelim. Bakalım. Bu paragraftan aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz demiş. Benim yukarıki paragrafımda dünyanın kendi etrafında dönüşü şeklinde bazı düzensizliklere sebep olur. Dünya ile ay arasında kütle çekim etkileşiminde dünyanın şeklinde düzensizliklere neden olmaktadır. Bu cümle önemli. Neden olmaktadır? Çünkü B şıkkında bana diyor ki coğrafyanın nedensellik ilkesine göre açıklama yapılmıştır. Buna ben evet diyebilirim. Nedensellik ilkesine göre. Ve birbirleriyle bağlantılı verilmiştir olaylar. Çünkü bunun yanı sıra yüzey şekillerinde dünyanın kütle çekim alanındaki değişimler ve nedenlerindendir diyor ayrıca. Bu da olayların birbirleriyle bağlantılı olduğunun göstergesi. Yer kürenin değişim içinde olduğundan söz edilmiştir. Örneğin ekvatoral bölgede 5000 metre yüksekliğindeki bir dağın zirvesinde bulunan bir insanın ağırlığı ne diyor? Deniz seviyesinde daha düşüktür. Yani ben burada yine yer kürede meydana gelen bazı farklılıklardan bahsediyorum. Yer küre diyorum. O yüzden buna da evet diyeceğim ama bir de bakın yer küre dedim ya, az önce orayı vurguladım ya. Sebebi çünkü yerle alakalı olan neydi bizim? Jeomorfolojiydi. Jeomorfoloji, jeoloji, jeofizik, bunları ilk dersimizde bahsettik. Bu bilimler birbirlerinden yararlanıyor dedik. Coğrafyanın alt dalıydı jeomorfoloji dedik.
Yararlandığı bir dal dedik. O zaman zaten burada da yerden bahsediyor. Ne diyor? Değişim nedenlerindendir. Mesela yerden bahsediyor. Oradaki kütlemle benim yani ağırlığımla başka yerdeki ağırlığım başka oluyor diyor. Yani yerden bahsediyor. O zaman ben D'ye de evet diyebilirim ama insan ve doğa arasındaki etkileşim bu paragrafta vurgulanmamıştır arkadaşlar. O yüzden cevabım E olacak. Diğerleri çok belirgin bir şekilde paragraf içerisinde görebiliriz. Şimdi bir diğer sorumuza bakalım. Uluslararası örgütler ve devletlerin jeopolitik konumları aşağıdaki beşeri coğrafya dallarından hangisinin inceleme alanında yer alır diyor. Beşeri coğrafya alanları neydi? Herhangi bir insani faaliyeti koyup yanına da coğrafyası yazdığımız zaman zaten beşeri coğrafyanın alt dallarını hemen hemen elde etmiş oluruz demiştik. Mesela nüfus coğrafyası. Ama bana yukarıda uluslararası örgütler ve devletler diyor. Bu tür bir tabir daha çok siyasi bir tabir değil midir? O zaman benim bunu inceleme alanım siyasi coğrafyadır diyorum ve soruyu doğru yapıyorum. Geçelim. Yaşadığı bölgedeki su ortamlarını ve bu ortamlarda meydana gelen doğal olayları incelemek isteyen bir araştırmacı aşağıdaki bilim dallarından hangisinden yararlanması beklenemez? Şimdi ne diyor? Su ortamlarını diyor bana. Şıklarda soruda bana su ortamını demiş. Suyla ne ilgileniyordu? Hidroloji demiş, hidrojeoloji demiş, tamam mı? Hidrografya demiştik, su küre. Neydi? Sular coğrafyasıydı, suyla ilgileniyordu. Onun yararlandığı bazı bilim dalları daha vardı. İşte onlar da osenografya, limnoloji ve potamolojidir. Ama şıklarda bir tanesi sırıtıyor. Çünkü pedoloji toprak bilimidir arkadaşlar. Birbirlerini etkileyebilirler. Evet, ama suyla alakalı bir araştırma yapmak isteyen bilim insanı toprak bilimini kullanmaz. O yüzden cevabımız B olacak. Geçelim. Bu soruya bakalım. Yukarıda verilen faaliyetlerden hangisi tarım coğrafyasının inceleme alanında yer almaz demiş. Bu soru biraz karışık. Çünkü zirai faaliyetler ve kültür balıkçılığına ben evet diyeceğim. Bunun için biraz daha ileriki bilgilerimiz de gerekiyor. O yüzden bu soruyu hızlı geçeceğim. Kırsal yerleşmeler tarım coğrafyası içerisinde yer almaz. Aslında belki de alakalı ama bunu ileride göreceğiz ve mevsimlik göçler daha ziyade hayvancılıkla alakalıdır. O yüzden cevabım benim 1 ve 4 olacak arkadaşlar. İkinci sayfamızda çözdükten sonra diğer konumuza geçeceğiz. Bakalım buradaki sorulara. Ne demiş? Yukarıda sorularla yoklanmak istenen bilgiler arasında coğrafyanın hangi alt inceleme konuları yoktur demiş. Bakıyorum, bulunduğunuz yerleşmede çevreyle olan bağlantı hangi yollardan sağlanıyor? Yol, bağlantı, bir yerden bir yere gitmek.
Hangi şık? Ulaşım coğrafyası. Demek ki benim ulaşım coğrafyam verilmiş. Çevrenizde yeraltı zenginliklerini neler oluşturuyor? Yeraltı yerden çıkıyor. Bize ne yapıyor? Enerji sağlıyor. Madenler, enerji kaynakları yenilenebilirler, yenilenemezler. Bize enerji sağlıyor. O zaman enerji coğrafyasına da evet diyorum. Beslenme ihtiyacını hangi kaynaklardan karşılıyorsunuz? Beslenme ihtiyacı. Tarım. Peki çevrenizde binaların yapımında ne tür malzemeler kullanılıyor? Biz ne demiştik yerleşme coğrafyasında? İnsanların ahşapta mı, kerpiçte mi, toprak evde mi oturduğunu, bunların dağılışını, toplu mu, dağınık mı bunları inceleyene ne demiştik biz? Yerleşme coğrafyası demiştik. Beslenmeye tarım coğrafyası dedik ama nüfus sayıyla alakalı bir soru bana yukarıda verilmemiş. O zaman cevabım benim A olacak. Bu soruya bakalım. Grupların çalışma konularına bakıldığında aşağıdakilerden hangisinde coğrafyanın alt dalıyla ilişkilendirilecek bir rapor çalışması yapılmamıştır diyor. Bakalım grup ne demiş? Birinci grup bölgelerinde bulunan travertenle ile bunların yöre turizmine olan katkıları demiş. Travertenler yerden, yerle alakalı bir şekil. O zaman ben A şıkkında ne demiş? Jeomorfoloji neydi? Yer. Yerle alakalıydı. Jeo. O zaman A şıkkım gitti. İkinci grup demiş ki yaşadıkları alandaki sıcaklık, yağış, nemlilik, güneşlenme sürelerinin yetiştirilen tarım ürünleri üzerindeki etkisi demiş. Biz az önce ilk soruda da bunu dedik. Neydi? Sıcaklık, yağış, nemlilik gibi durumlar benim klimatoloji alanımla ilgiliydi. İklimle alakalıydı. Üçüncü grup bölgelerinde sıcak suların çıktığı alanlar ve bu alanlarda yapılan faaliyetler demiş. Su demiş, sıcak su demiş. O zaman ben hidrografyada diyeceğim. Hocam iki şık kaldı. Bunlardan hangisini eleyeceğim biliyor musunuz? Çünkü şu nüfus coğrafyasını eleyeceğim. Çünkü bende nüfusla alakalı bir durum yok. Ama bunların hepsi insanlara para kazandıran şeyler. Ekonomik bir faaliyet aynı zamanda. O zaman ben ekonomik coğrafyayı da diyebilirim ama sayıyla alakalı bir durum olmadığı için nüfus coğrafyasını söyleyeceğim. Ve doğru yapmış olacağım soruyu. Devam edelim. Son iki sorumuz kaldı. Bundan sonra yeni konumuza geçeceğiz. Aşağıda beşeri coğrafyanın bölümlerinden hangisinden yararlandığı bilim dalları yanlış verilmiştir diyor. Yerleşme coğrafyası. Yerleşme coğrafyam neydi arkadaşlar? İnsanların ne tür meskenlerde oturduğu falandı. Bunu mesela geçmiş devirlerde, zaman dilimlerinde yaşamış topluluklar da sonuçta bir yerde oturuyorlardı. Arkeoloji bunu kazıyor ve bulabiliyor. Yerleşim yerleri bulabiliyor. O zaman arkeolojiden yararlanırım. Doğru. Geçmişe dair konuşuyorum ben şu an. O zaman tarih biliminden de yararlanabilirim. A şıkkı bana doğru verilmiş. Nüfus coğrafyası. Bunu dersimizde bahsettik. Nüfus neydi? Bize istatistik ya da grafik olarak veri veriyordu.
Biz de onu ne yapıyorduk? Dağılışını inceliyorduk. Sosyolojiyle beraber ne yapıyorduk? Bir yargıya, bir çıkarıma varabiliyorduk. O zaman istatistik var. Demografi zaten nüfus bilimiydi. O zaman demografi de var diyorum. B şıkkını eliyorum. Ekonomik coğrafya, iktisat ve istatistik. Bunları da biliyoruz arkadaşlar. Grafik olarak veriyor. Kolay bir soru. O yüzden C şıkkını da eleyeceğim. Tarihi coğrafyaya demiş ki iktisat ekonomiyle alakalıydı ve demografi nüfusla alakalıydı. İşte burada bir tutarsızlık var. Çünkü tarihi coğrafya böyle bir şey değil. Siyasi coğrafya, uluslararası ilişkiler, tarih ve iktisat demiş. Siyasi coğrafya da olabilir. Çünkü iktisat, siyaset ekonomiyle alakalı, tarihle alakalı ve uluslararası ilişkilerle de alakalı. Ama tarihi coğrafyanın demografiyle ya da iktisatla o kadar alakası vardır diyemeyiz. Cevabım D şıkkı olacak. Bu soruya bakalım. Aşağıda beşeri coğrafyanın bazı dallarının verildiği bir şema verilmiştir diyor. Gösterildiği bir şema. Beşeri coğrafya, ulaşım coğrafyası, tarım coğrafyası ve enerji coğrafyası diye üç başlıkta ayırıyor. Bana şıklar veriyor, seçenekler veriyor ve bunları diyor ki yerleştir. Bakalım bir birincimize bakalım. Yaşadığım yerde kümes hayvancılığı ve ahır hayvancılığı gelişmiştir diyor. Ben bunu en çok buradan nereye yakıştırırım biliyor musunuz? Ulaşımla alakalı bir durum yok. Enerjiyle alakalı bir durum yok. O zaman ben bunu L'ye yakıştırırım. Birinciye ben L'ye ben ne diyeceğim? 1 diyeceğim. O zaman benim hangi şıklarım elendi? D, B ve A şıkkım elendi. Ne demiş? Bulunduğum yer petrolün çıkartıldığı, aynı zamanda petrolün işlendiği merkezdir diyor. Neydi yerden çıkarttığımız madenler neydi? Yenilenebilir kaynaklar ürettiğimiz neydi? Bunlar hep bize enerji sağlıyordu. Bunu en başta da söyledik, başka soruda da söyledik. O zaman bunu da enerji coğrafyasına koyuyorum. M2 bakalım hangisinde var? Hangi şıkta var? E şıkkında var. Hocam diğerini de anlat. Yaşadığım yer geniş hinterlanda sahip, yükleme ve boşaltma kapasitesi yüksek, gelişmiş ve korunaklı bir liman kentidir. Bakın hinterland ulaşım coğrafyasıyla alakalı bir terimdir. Ayrıca yükleme boşaltma, yani aslında bir de limandan bahsetmiş. Burada bir deniz yolu ulaşımından bahsedilmiş. O zaman ulaşımından diyorum. Bunu da o zaman ulaşım coğrafyasına yakıştırıyorum arkadaşlar. Testimizin burada sonuna geldik. Coğrafya biliminin gelişimine değinelim. Çok uzun bir konu değil. O yüzden ne yapmışlar? İnsanlar geçmişten bugüne kadar aslında coğrafi konulardan olan dünyayı sürekli merak etmişler. Onun işte ne şekilde olduğu ya da ölçümü, matematiksel olarak nasıl bir şey olduğunu ölçmeye çalışmışlardı insanlar ve buna birçok bilim adamı katkı sağlamıştır. Bunları biz devirlere göre ayırmışız. İlk çağda coğrafya mesela kimler varmış? Thales, Herodot, Platon, Aristo, Eratosthenes, Strabon ve Batlamyus.
Ben size hepsini söylemeyeceğim. Eratosthenes, Strabon ve Batlamyus çok önemli diyeceğim ilk çağdan. Çünkü Eratosthenes ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? Coğrafyanın isim babasıdır. Coğrafyayı ilk kez, kelimesini ilk kez kullanan kişidir Eratosthenes. Strabon ve Batlamyus'un ise eserleri vardır. Hemen bakalım ne tür eserleri varmış. Ben şıklarda bu eseri gördüğüm zaman ne yapacağım? Burada Eratosthenes'ten bahsedilmiş. Bakın Strabon ne yazmış? Çizelim altını. Geographica eserini yazmış. Şimdi gördüm bunu paragrafta yukarıda. Bu eseri gördüm. Neyi yapıştıracağım oraya? Strabon'u yapıştıracağım. Peki buna bakalım. Batlamyus. Batlamyus neyi yazmış? Bakalım coğrafya kılavuzu anlamına gelen Geographica Syntaxis'i yazmış değil mi? Bunu da unutmayacağız. Zaten eserleriyle bu insanları aklınızda daha fazla tutabilirsiniz. Çünkü eser bilgisi yukarıdaki paragrafta hemen hemen her soruda verilir. Neymiş ilk çağdan? Eratosthenes, Strabon ve Batlamyus önemliymiş. Eratosthenes isim babamızmış. Bunların da ikisinin de eserleri varmış. Coğrafyaya çok katkıları olmuş diyeceğiz. Ayrıca ilk çağda bakılıyor, görüyorsunuz ki hep böyle felsefik isimler var. Çünkü daha ilk çağdayız. Yani felsefik bir isim gördüğünüzde ya da hangisinin çağı farklıdır dediği zaman ismin modernliğinden ya da felsefeye yakınlığından da soruyu çıkartabilirsiniz. Peki ilk çağa geçelim. Orta çağda ne olmuş coğrafyaya? Buna bir bakalım. Orta çağda bu isimler önemli. Harezmi. Harezmi ismi önemli. Biruni ismi önemli. İdrisi, İbn Haldun önemli. Tamam mı? Özellikle de İbn Haldun çıkabiliyor. Dünyanın şeklini bakın. Suretel Arz. Kim yapmış bunu? Harezmi yapmış. Harezmi o yüzden önemli. Çünkü neden? Bir eseri var. Eseri yukarıda verilip de ismi istenebilir bu insanın. Bir eseri var o yüzden ve eserinde dünyanın şeklini hakkında bilgiler vermiş. Yani hala o zamanda da bakın meraklıymış insanlar. Dünyanın şeklinin ne olduğuna ve ölçülerinin ne olduğuna meraklıymış. Bakın ölçüleri dedik. Dünyanın boyutları, yarıçapı, çevresini hesaplamaya çalışmış ve Kanun el Maksudi diye bir eser yazmış. Kim bu? Biruni. Biruni de önemli. Biruni'yi de bileceğim ben. Peki bu insan ne yapmış? Bu o kadar önemli değil. Bunu geçebiliriz. Bak İbn Haldun. İbn Haldun önemli. Ne? Mukaddime adlı bir eseri var. Özellikle de sorularda mukaddime eseri verilir ve çıkar. İbn Haldun'u çok sorarlar arkadaşlar. O yüzden ben bileceğim. Yeni çağda bir de Osmanlı'dan, Osmanlı Orta Çağ'da, Yeni Çağ'da da bakın isimler gittikçe ne oluyor? Yeni çağa geçtik biz şu anda. Modernleşti isimlerim. Bir dakika, çok pardon. Modernleşti isimlerim, görüyor muyuz?
Daha da modern isimler. Ve bu isimleri biz önceden tarihte de gördük. Coğrafyada da önceki konularda gördük. Çünkü Bartolomé Diaz ne yapmış? Ümit Burnu'nu keşfetmiş. Coğrafi keşifler. Vasco da Gama ne yapmış? Ümit Burnu'nu aşarak Hindistan'ı keşfetmiş. Mesela çok bilindik bir isim. Kristof Kolomb ne yapmış? Amerika kıtasına ulaşmıştır. Magellan ve Del Cano da dünyanın yuvarlak olduğunu ne yapmışlardır? İspatlamışlardır. Bu iki insan denizci arkadaşlar. Magellan'ın ömrü yetmiyor ama Del Cano devam ediyor ve de dünyayı tamamen, çünkü dünya küresel bir şekle sahip olduğu için başladığım yere geri döneceğim. Geri dönebildiğim için de ne olmuş? Dünyanın etrafını dolaşıp yuvarlak. Tabii o zaman yuvarlak diyorlar. Kendine özgü bir şekli olduğu uydu görüntüleriyle ya da günümüz teknolojine yakın teknolojilerle ispatlanıyor. Ölçümler ondan sonra başlıyor asıl. Ama o zamanlar yuvarlak olduğunu kestirmişler. Peki yeni çağda Osmanlı'da ne oluyordu? Durum neydi? Orada da çok tanıdık isimler var. Piri Reis, Seydi Ali Reis, Katip Çelebi ve Evliya Çelebi. Bunlar da çıkar, çok sık çıkar. Hem de Piri Reis özellikle çok sorarlar. Piri Reis'in çünkü ne adlı bir eseri var? Kitabı Bahriye diye bir eseri var. Ayrıca Piri Reis bir Osmanlı denizcisidir. Bunu da unutmayacağız. Hatta meşhur bir haritası vardır. Haritasını yukarıda verip aşağıda kendisini sorabilirler. Peki Katip Çelebi. Katip Çelebi'nin ne gibi bir eseri var? Cihan Nüma. Şurayı yanaştıralım bir görelim, net görelim. Cihan Nüma adlı bir eseri var. Tamam mı? Bunu unutmayacağım. Unutmayacağım çünkü bu önemli. Evliya Çelebi'yi neyle biliyoruz biz? Gezgin olmasıyla biliyoruz. O zaman ne gibi bir eser yazabilir zaten? Seyahatname adlı bir eser yazabilir. Çünkü seyahat ediyor. Gezgin. O yüzden birçok kıtayı, ülkeyi gezmiştir. Seydi Ali Reis de Miratül Memalik adlı eser yazmıştır. Bunu da bilsek iyi olur. Yani çok önemli değil ama bilsek en azından ismini yatkın olalım, duymuş olalım. Yakın çağ, evet, günümüze yaklaştık, geldik neredeyse. Bakın isme ne olmuş? Alexander von Humboldt. Çünkü biz coğrafyayı çok geniş bir bilim olduğu için 2'ye, 3'e, 4'e ayırdığımız oluyor. Ve bu adam da bizim fiziki coğrafya kurucumuzdur arkadaşlar. Fiziki coğrafya kurucusudur. Tamam mı? Bununla bileceğiz. Bununla bileceğiz. Fiziki coğrafya. Hocam fiziki coğrafyayı kuran varsa beşeri coğrafyayı kuran yok mudur? Vardır. Bakalım Karl Ritter beşeri coğrafyanın kurucusudur arkadaşlar. O da beşeri coğrafyayı kurmuştur. Bakın siyasi coğrafyanın ve bölgesel coğrafyanın da ayrı ayrı kurucuları var. Bu isimleri de bilelim. Friedrich Ratzel ve Vidal de la Blache de bilinecek. Tamam mı? Bunlar dördü çok önemli ve de isimleri de daha modern. Çağını hatırlayabiliriz kolaylıkla diye düşünüyorum. Konunun burada sonuna geliyoruz. Etkinlikler var ama etkinlikleri bu derste yapmayacağız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.